Sultan ikinci. Beyazıt Vakfı beş yüz yirmi sekiz yıllık sünnet geleneğini yaşatıyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesinde Diyarbakır'da otuz çocuk daha sünnet ettirildi. Şehir turundan Luna Park gezisine birçok etkinlikle çocuklar doyasıya eğlendi.
Sünnet kıyafetlerini giydiler. Tarihi on gözlü köprüde balon uçurup davul zurna eşliğinde oynadılar.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak e, S K idaremizde bulunan ikinci Beyazıt Vakfı'nın e, beş yüz yirmi sekiz yıllık hayır şartını yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz bugün. otuz çocuğumuzun sünnet şölenini gerçekleştiriyoruz.
Diyarbakır'da Luna Park'a götürülen çocuklar gönüllerince eğlendi.
Sünnet oluyoruz, düğünümüz oluyor. Balonlar uçurduk, Luna Park'a gittik, eğlendik, geldik.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG eşliğinde şehir turu da ihmal edilmedi. Etkinliklerin son gününde ise sünnet şöleni vardı.
Çok memnunuz. İki gündür gezmediğimiz yer kalmadı. Biz kendimiz yapsaydık bu mutluluğu yaşayamazdık. Ne ben, ne eşim, ne çocuklarım. Yani çok mutluyuz.
Aileler beş asırlık geleneği yaşatan Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne teşekkür etti.
Onlar sayesinde çocuğumu sünnet ettim ve çok mutlu oldum. Çok güzel bir gün yaşattılar çocuklarımıza.